Birlikte paylaşabileceğiniz anları hayal ediyorum. Gülmekten yanaklarınız ağrıyor, doğalca akan sohbetler ve bu bağı güçlendiren o samimi anlar. Onlar bu anlardaki potansiyeli hissediyorlar ve bunun için savaş veriyorlar. Burada sizin desteğiniz çok büyük bir fark yaratabilir. Arkadaşlar, size de bu söylediklerim tanıdık geliyor mu? Belki siz de hayatınızda böyle bir anı yaşamışsınızdır. Ya da belki şu anda biri size aynı cesaretle yaklaşmaya hazırlanıyor. İşte meleklerinizin mesajı bu. Bu anlar çok önemli ve tesadüf değil. Hadi bir an durup düşünelim. Belki de bu mesaj sadece onlar için değil, sizin için de bir anlam taşıyor. O ışığınızla zaten çok şeyi değiştirdiniz ama kim bilir, belki daha fazlası sizi bekliyor. Şu anda bir adım atmaya ve bu dürüstlük köprüsünü birlikte inşa etmeye hazır mısınız? Bunu içtenlikle söylüyorum. Bu anlardaki cesaret sizin ışığınız ve nezaketinizle ortaya çıkıyor. Ve bu dünyada daha fazla sevgi ve anlayış yaratıyor. Şimdi birbirimizi biraz daha yüceltebilmek için bir adım atalım. Ne dersiniz? İşte bugünün melek mesajı buydu. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum.
Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün anlamlı bir konuyu ele alacağız. Tutkularımızın bizi farkında olmadan bağladığı kişiler ve evrensel mesajlar. Belki bazılarınız şu anda benim tutkularım bir başkasını nasıl etkileyebilir ki diye düşünüyor. Ama emin olun, bugün konuşacaklarımız sizi düşündürecek ve belki de kendi hayatınızda yepyeni bir farkındalık yaratacak. Tutkularınızın parıltısı, doğal olanın çekimi. Bir an durup şunu hiç düşündünüz mü? Hayatınızdaki biri sizin tutkularınızdan nasıl etkileniyor? Belki konuşurken gözlerinizdeki parıltıyı fark ediyorlar. Belki de bir konuda ne kadar heyecanlandığınızı gördüklerinde içlerinde bir şeyler uyanıyor. Bu, sizin fark etmeden yaydığınız bir enerji, evrensel bir gerçek var ki en çok ışıldadığımız an, kalbimize en sadık olduğumuz andır.
Sizce neden böyle? Çünkü bu enerji planlı ya da kurgulanmış bir şey değil, tamamen doğal. Bir şey hakkında konuşurken tutkunuz adeta bir fener gibi parlıyor ve çevrenizdeki insanlara ışık. Düşünsenize, belki de hayatınızdaki biri tam şu anda bu ışığa çekiliyor. O kişi sizin gözlerinizdeki ışığı ve sözlerinizdeki içtenliği fark etmiş olabilir. Tutkularınızla ilham oluyorsunuz. Şimdi durup şunu soralım. Tutkunuzu paylaşmak sadece sizi mi etkiliyor? Yoksa çevrenizdeki insanlarda da bir şeyleri harekete geçiriyor olabilir mi? Bir düşünün, en son ne zaman birine tutkularınızdan bahsettiniz? Belki heyecanla anlattığınız bir anda o kişi sadece sizi dinlemekle kalmadı. Aynı zamanda kendi hayallerini ve tutkularını sorguladı. İşte bu sizin ışığınızın onların karanlığını aydınlatmaya başlamasıdır. Bir domino etkisi yaratıyorsunuz farkında bile olmadan.
Evrensel mesaj üç yüz otuz üç sayısının çağrısı. Hadi biraz daha derinleşelim. Size bu mesajı ileten melekler bir şeyin altını çiziyor. Etrafınızdaki insanlar sizin enerjinize çekiliyor çünkü o enerji saf ve gerçek. Eğer bu mesaj size dokunduysa lütfen aşağıya üç yüz otuz üç yazın ve bu ilahi mesajı sahiplenin. Çünkü bu sadece size özel bir çağrı değil, aynı zamanda başkalarına ilham olmanız için bir işaret. Birbirimize ilham olalım, evrensel bir kanun var. Paylaştığınız her iyilik katlanarak size geri döner. Öyleyse neden bu enerjiyi bir adım daha ileriye taşımıyoruz? Yorumlarda pozitif bir şeyler paylaşın, belki ihtiyacı olan birine dokunur. Haydi bir dalga etkisi yaratalım ve bu platformu size gönderiyor. Hayatınıza gelen ilham verici mesajların bir kısmını gözden kaçırmış olabilirsiniz. Endişelenmeyin, o mesajlar hala size ulaşmayı bekliyor. Açıklamadaki bağlantıya tıklayın ve evrenin sizinle paylaşmak istediği mesajları öğrenin. Kim bilir, belki bir sonraki video size çok bir kapı açacak. Sevgili dostlar, bu sohbeti sizlerle paylaşmak benim için her zaman büyük bir mutluluk. Yorumlaşalım ve birlikte bu konuyu derinleştirelim. Şimdi size bir soru. Sizce duygularınız çevrenizi etkiliyor? Cevaplarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sevgili dinleyicilerim, bugün sizlerle çok özel bir konu paylaşacağım. Sohbet kanalımda yayınlanan biliyor musun? Kalpten gelen bir mesaj başlıklı videodan ilham alıyor. Başlamadan önce kendinize sakin yazı ve bu mesajı tam anlamıyla hissetmenizi öneririm. Belki bir kahve rahat bir koltuğa yerleşebilirsiniz. Sevginin derinliklerinde partnerinizin dünyası. Dinleyicim, eğer hayatındaki o özel kişi sizi sizin o sevginiz kadar sevmediği konusunda şüpheler yaşıyorsanız, meleklerinizin size iletmek istediği özel bir mesaj var. Şimdiye kadar etmediğiniz ya da emin olamadığınız gerçekleri aydınlatacak partnerinizin sessiz düşünceleri musunuz? Bazen duyguları anlamak için farklı bakışlarına ihtiyaç duyarız. Bu yüzden sizi hem podcast'imi dinlemeye hem de YouTube videomu davet ediyorum. Rahatça uzanın, belki bir mum ışığında ya sevdiğiniz bir müzik eşliğinde videoyu izleyin. Paylaşımın gücü dinleyicilerim, eğer bu mesaj kalbinize dokunduysa YouTube videosunun altına düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Podcast bölümünün yorumlarında deneyimlerinizi paylaşabilirsiniz. Başkalarına ilham olmak için kendi hikayenizi anlatabilirsiniz. Pozitif enerjinizi yaymak sadece değil, bunları yaşayan herkese şifa olacaktır. Unutmayın, paylaştığınız her güzel düşünce evrenin size sunacağı güzelliklerin habercisidir. Son olarak bu yolculukta olmadığınızı hatırlatmak isterim. Her birinizin kalbi sevginin en saf halini deneyimlemeyi hak ediyor. Bu mesajı alan herkes evrensel sevginin bir parçası. Sevginin sessiz dili. Hiç dikkat ettiniz mi? Partneriniz bazen uzun uzun size bakar, sanki tüm geleceği gözlerinizde görüyormuş gibi. Küçük planlar yaparken bile sizi dahil eder, zorluklarda bile sizinle olan başarınızda daha sevinir. Ruhsal bağlantının derinliği melekleriniz size şunu hatırlatıyor. Bu bağ tesadüf değil. Her zorluk aslında bağınızı güçlendiren bir sınav. Şüpheleriniz geçici ama sevginiz kalıcı. İlahi plan birlikteliğinizi destekliyor. Geleceğe dair öngörüler. Bu özel bağ geleceği şunu diyor. Daha derin bir anlayış, karşılıklı büyüme ve gelişme, paylaşılan hayallerin gerçeğe dönüşmesi ve en önemlisi koşulsuz bir sevginin varlığı. Sevgili dinleyicilerim, bu özel mesajın daha detaylı ve görsel versiyonunu YouTube kanalımda bulabilirsiniz. Gerçekten seviliyor.
Ve bunu sizinle paylaşmadan duramazdım. Kalbinize çok yakın olan biri uzun zamandır içinde sakladığı bir gerçekle yaşıyor. Düşünsenize, bunu size daha önce söylemeyi dilemiş ama bir türlü cesaretini toplayamamış. Ve şu anda merak ediyor, acaba bu her şeyi değiştirir mi? Hepimiz hayatımızda bazen böyle kararsız anlar yaşarız, değil mi? Ya zamanlama yanlışsa? Ya karşıdaki kişi anlamazsa? Bu korkuları bu kişiyi şu ana kadar geri tutmuş. Ama şu var ki sizi düşünmek onlara hem rahatlama hem de umut vermiş. Sizin o sıcak kalbiniz, anlayış dolu tavrınız, ışığınız, bunlar onlar için büyük teselli olmuş. Bir düşünün sevgili dostlar, şu ana kadar birinin size bir şey söylemesi ya da bir harekette bulunması hayatınızı tamamen değiştirdi mi? Belki çok önemli bir itiraf, belki bir özür ya da belki de yürekten gelen bir teşekkür.
İşte bu kişi de şu anda tam olarak böyle bir şey yaşıyor. Sizi hayatındaki bu büyük adımı atması için bir anahtar olarak görüyor. Ama neden? Çünkü artık sırrı için yapamayacağını hissediyor. Size duydukları güven o kadar büyük cesareti toplama ihtiyacı hissediyorlar. Çünkü bir kere sizin güveniniz, anlayışınız ya da sakin bir dinleyişiniz bile onu değiştirmiş olabilir. Size küçük gelir ama onlar için çok önemli olmuş. Bakın, korkuları hala var. Ya siz anlamazsanız diye düşünüyorlar. Ya söyledikleri aranızdaki o ince dengeyi bozarsa. Ama şu an o korkuları yana B adım atmaya hazırlar. Ve sizin yanınızda olduklarında o cesareti bulabiliyorlar. Bir paylaşabileceğiniz anları hayal ediyorum. Gülmekten yanaklarınız ağrıyor. Doğalca akan sohbetler ve bağı güçlendiren o samimi anlar. Onlar bu anlardaki potansiyeli hissediyorlar ve savaşıyorlar. İşte tam da sizin desteğiniz çok fark yaratabilir. Arkadaşlar, size de bu söylediklerim tanıdık geliyor mu? Belki siz hayatınızda böyle ya da belki şu anda bize cesaret yapmaya hazırlanıyor. İşlerinizin mesajı bu. Bu anlar çok önemli ve tesadüf. Bir an düşünelim. Belki de sadece onlar için değil, sizin için de bir anlam taşıyor. O ışığınızla zaten çok şeyi değiştirdiniz ama kim bilir belki daha fazlası sizi bekliyor. Şu anda bir adım atmaya ve bu dürüstlük köprüsünü birlikte inşa etmeye hazırsınız. Bunu içtenlikle söylüyorum. Bu anlar sizin ışığınız ve hareketinizle ortaya çıkıyor. Ve bu daha fazla sevgi ve anlayış yaratıyor. Atalım dersiniz. İşte bir melek mesajıydı. Hepinizi ile kucaklıyorum.
Herkese merhaba dostlar. Bugün yeni anlamlı bir konuyu ele alacağız. Tutkularımızın bizi farkında olmadan bağladığı kişiler ve evrensel mesajlar. Belki bazılarınız şu anda benim tutkularım bir başkasını nasıl etkileyebilir ki diye düşünüyor. Ama emin olun, bugün konuşacaklarım sizi düşündürecek ve hayatınızda yeni bir farkındalık yaratacak. Tutkularınızın arası doğal olanın çekimi. Bir an durup şunu hiç düşündünüz mü? Hayatınızdaki biri sizin tutkularınızdan nasıl etkileniyor? Belki konuşurken gözlerinizde fark ediyorlar. Belki de bir konuda ne heyecanlandığınızı gördüklerinde içlerinde bir şeyler uyanıyor. Bu sizi fark etmeden yaydığınız enerji. Evrensel bir gerçek var ki en çok ışıldadığımız an, kalbine sadık olduğumuz an. Çünkü bu enerji plan ya da değil, tamamen doğal. Bir şey hakkında konuşurken tutkunuz adeta bir enerji gibi parlıyor ve çevrenizdeki insanlara ışık oluyor. Düşünsenize, belki de hayatınızdaki şu anda bekliyor. O kişi sizin gözlerinizdeki ve sözlerinizdeki içtenliği fark etmiş olabilir. Tutkularınızla ilham oluyorsunuz. Şimdi durup şunu sorun, tutkunu paylaşmak sadece sizi etkiliyor. Yoksa çevrenizdeki insanlarda da bir harekete geçiriyor olabilir mi? Bir düşünün. En son ne zaman birine tutkularınızdan bahsettiniz? Belki heyecanla anlattığınız bir an o kişi sizin aynı zamanda hayalini sorguladı. İşte bu sizin ışığınızın onların kalbini aydınlatmaya başlamasıdır. Bir domino etkisi yaratıyorsunuz. Mesaj üç yüz otuz üç. Sayısının çağrısı, hadi biraz daha derinleşelim. Size mesaj ileten melekler bir şeyin altını çiziyor. Etrafındaki insanlar sizin enerjinize çekiliyor. Çünkü enerji saf ve gerçek. Eğer bu mesaj size dokunduysa lütfen aşağıya üç yazın ve bunu sahiplenin. Çünkü bu sadece size değil, aynı zamanda başkalarına ilham olmanız bir işaret. Birbirimize ilham olalım, evrensel bir kanun var. Paylaştığınız her iyilik katlanarak size geri döner. Öyleyse enerjiyi bir adım daha ileriye taşımıyoruz. Pozitif bir şeyler paylaşın, belki ihtiyacı olan dokunur. Haydi bir dalga etkisi yaratalım ve ilham dolduralım. Ve son bir hatırlatma. Melekler size bir uyarı gönderiyor. Hayatınıza gelen ilham verici mesajların bir kısmını gözden kaçırmış olabilirsiniz. Ama endişelenmeyin. O mesajlar hala size ulaşmayı bekliyor. Açıklamadaki bağlantıya tıklayın ve evrenin sizinle paylaşmak istediği önemli mesajları öğrenin. Kim bilir, belki de bir sonraki video size farklı bir kapı açacak.
Sevgili dostlar, bu sohbeti sizlerle paylaşmak benim için büyük bir mutluluk. Yorumlarda buluşalım ve birlikte bu konuyu derinleştirelim. Şimdi size bir soru. Size tutkularınız sizi nasıl etkiliyor? Cevaplarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sevgili dinleyicilerim, bugün sizlerle çok özel ve derin bir konuyu paylaşacağım. Bu sohbet YouTube kanalımda yayınlanan Gerçekten Seviliyor Musun? Kalpten Gelen Mesaj başlıklı videodan ilham alıyor. Başlamadan önce kendinize sakin bir an yaratmanızı ve bu mesajı tam anlamıyla hissetmenizi öneririm. Bir kahve eşliğinde rahat paylaşarak dinleyebilirsiniz. Sevgili partnerin dünyası. Sevgili dinleyicim, eğer hayatınızdaki o özel kişinin sizi, sizin onu sevdiğiniz kadar sevmediğiniz şüpheler yaşıyorsanız, meleklerinizin size iletmek istediği özel bir mesaj var. Bu mesaj belki de şimdiye kadar fark etmediğiniz ya da emin olamadığınız gerçekleri aydınlatacak. Partnerinizin sessiz düşünceleri biliyor musunuz? Bazen duygularımızı anlamak için farklı açılarına ihtiyaç duyarız. Bu yüzden sizi podcast dinlemeye, YouTube videomu izlemeye davet ediyorum. Rahatlayın, belki bir mum ışığında ya da sevdiğiniz bir müzik eşliğinde video izleyin. Paylaşım gücü sevgilim. Eğer bu mesaj kalbinize dokundu, videosunun altına düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Podcast yorumlarınızı paylaşabilirsiniz. Başkalarına da ilham olmak için kendi hikayenizi anlatabilirsiniz. Pozitif enerjinizi yaymak sadece size değil, benzer yaşayan herkese olacaktır. Unutmayın, paylaştığınız her güzel düşünce evrenin size sunacağı güzelliklerin habercisidir. Son olarak bu yolculukta yalnız olmadığınızı hatırlatmak isterim. Her birinizin kalbi sevginin en saf halini deneyimlemeyi hak ediyor. Bu mesajı alan herkes evrensel sevginin özel bir parçası. Sevginin sessiz dili. Hiç dikkat ettiniz mi? Partneriniz bazen uzun size bakar. Sanki tüm geleceği gözlerinizde görüyormuş gibi. Küçük planlar yaparken bile sizi dahil eder. Zorluklarda bile sizinle olmaktan vazgeçmez. Her başarınızda sizden daha çok sevinir. Ruhsal bağın derinliği melekleriniz size şunu hatırlatıyor. Bu bağ tesadüf değil. Her zorluk aslında bağınızı güçlendiren bir sınav. Şüpheniz geçici ama sevginiz kalıcı. İlahi plan sizin birlikteliğinizi destekliyor. Geleceğe dair öngörüler. Bu özel bağın geleceği şunları vaat ediyor. Daha derin bir anlayış ve empati, karşılıklı büyüme ve gelişme, paylaşılan hayallerin gerçeğe dönüşmesi ve en önemlisi koşulsuz bir sevginin varlığı. Sevgili dinleyicilerim, bu özel mesajın daha detaylı ve görsel versiyonunu YouTube kanalımda bulabilirsiniz. Gerçekten seviliyor.
Duramazdım. Kalbinize çok yakın olan biri uzun zamandır içinde sakladığı bir gerçekle yaşıyor. Düşünsenize, bunu size daha önce söylemeyi dilemiş ama bir türlü cesaretini toplayamamış ve şu anda merak ediyor. Acaba bu her şeyi değiştirir mi? Hepimiz hayatımızda bazen böyle kararsız anlar yaşarız, değil mi? Ya zamanlama yanlışsa? Ya karşıdaki kişi Anlamazsa. Bu korkuları bu kişiyi şu ana kadar geri tutmuş. Ama şu var ki sizi düşünmek onlara hem rahatlama, umut vermiş. Sizin o sıcak kalbiniz, anlayış dolu tavrınız, ışığınız, bunlar onlar için büyük bir teselli olmuş. Bir düşünün sevgili dostlar, şu ana kadar size bir şey söyleme ya da bir harekette bulunması tamamen değiştirdi mi? Belki çok önemli bir itiraf, bir özür ya da belki de yürekten gelen bir teşekkür. İşte bu kişi de şu anda tam olarak böyle bir şey yaşıyor. Sizi hayatındaki bu büyük adımı atması için bir anahtar olarak görüyor. Ama neden artık bu sırrı içinde tutamayacağını hissediyor. Size duydukları güven o kadar büyük ki bu cesareti toplama ihtiyacı hissediyorlar. Düşünün bir kere, sizin gülümsemeniz, anlayınız ya da sakin bir dinleyişiniz bile onların dünyasını değiştirmiş olabilir. Size küçük gelebilir ama onlar için çok önemli olmuş. Bakın, kovar ya siz anlamazsanız diye düşünüyorlar ya söyledikleri aranızdaki o ince dengeyi bo- ama şu an o korkuları bir yana B bırakıp adım atmaya hazırlar, biliyor musunuz? Cesaret bulaşıcıdır ve sizin yanınızda olduklarında o cesareti bulabiliyorlar. Birlikte paylaşabileceğiniz anları hayal ediyorum. Gülmekten yanaklarınız ağrıyor. Doğal ve bu bağı güçlendiren o samimi anlar. Onlar bu anlar diyorlar ve bunun için savaş veriyorlar. İşte tam burada sizin desteğiniz çok büyük bir fark yaratabilir. Arkadaşlar, size de bu söylediklerim tanıdık geliyor mu? Belki siz de hayatınızda böyle bir anı yaşamışsınızdır. Ya da belki şu anda biri size aynı cesaretle yaklaşmaya hazırlanıyor. İşte meleklerinizin mesajı. Bu anlar çok önemli ve tesadüf değil. Hadi bir an durup düşünelim. Belki de bu mesaj sadece onlar için değil, sizin için de bir anlam taşıyor. O ışığınızla zaten çok şeyi değiştirdiniz ama kim bilir belki daha fazlası sizi bekliyor. Şu anda bir adım atmaya ve bu dürüstlük köprüsünü birlikte inşa etmeye hazır mısınız? Bunu içtenlikle söylüyorum. Bu anlardaki cesaret sizin ışığınız ve nezaketinizle ortaya çıkıyor. Ve bu dünyada sevgi ve anlayış yaratıyor. Birbirimizi biraz daha yöneltmek için bir adım atalım. İşte bugünün melek mesajı buydu. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum.
Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün yine derin ve anlamlı bir konuyu ele alacağız. Tutkularımızın bizi farkında olmadan bağladığı kişiler ve evrensel mesajlar. Belki bazılarınız şu anda benim tutkularım bir başkasını nasıl etkileyebilir ki diye düşünüyor. Ama emin olun, bugün konuşacaklarımız sizi düşündürecek ve belki de kendi hayatınızda yepyeni bir farkındalık yaratacak. Tutkularınızın parıltısı, doğal olanın çekimi. Bir an durup şunu hiç düşündünüz mü? Hayatınızdaki biri sizin tutkularınızdan nasıl etkileniyor? Belki konuşurken gözlerinizdeki parıltıyı fark ediyorlar. Belki de bir konuda ne kadar heyecanlandığınızı gördüklerinde bir şeyler uyanıyor. Bu, sizin bir enerji, evrensel bir gerçek var ki en çok ışıldadığımız an, kalbimize en sadık olduğumuz an. Sizce neden böyle? Bu enerji kurgulanmış bir şey değil. Tamamen doğal. Bir şey hakkında konuşurken tutkunuz adeta bir fener gibi parlıyor ve çevrenizdeki insanlara ışık oluyor. Düşünsenize, belki de hayatınızda biri tam şu anda bu ışığı, o kişi sizin gözlerinizdeki ışığı ve sözlerindeki içtenliği fark etmiş olabilir. Tutkularınızla ilham alıyorsunuz. Şimdi durup şunu soralım. Tutkunuzu paylaşmak sadece sizi mi etkiliyor? Çevrenizdeki insanlarda da bir şeyleri harekete geçiriyor olabilir. Bir düşünün. En bir tutkunuzdan bahsettiniz. Belki anlattığınız anda bir sadece size kalmadı. Aynı zamanda kendi tutkularını sorguladı. İşte bu sizin ışığınızın onların karanlığını aydınlatmaya başlamasıdır. Bir evrensel mesaj üç yüz otuz üç. Sayısının çağrısı daha derinleşelim. Size bu mesajı ileten bir şeyin altını çiziyor. Etrafındaki insanlar sizin enerjinize çekiliyor. Çünkü o enerji saf ve gerçek. Eğer bu mesaj size dokunduysa lütfen aşağı yazın ve bu ilahi mesajı sahiplenin. Çünkü bu sadece size özel bir çağrı değil. Aynı zamanda başkalarına ilham olmanız için bir işaret. Birbirimize ilham olan evrensel bir var. Paylaştığınız her iyilik katlanarak size geri döner. Öyleyse neden bu bir adım daha ileri taşımıyoruz? Yorumlarda pozitif bir şeyler paylaşın. Belki ihtiyacı olan birine dokunur. Haydi bir dalga etkisi yaratalım ve platform size ilhamla dolduruyor. Hatırlatma. Melekler size bir uyarı gönderiyor. Hayatınızda ilham verici mesajlarını gözden kaçırmış olabilirsiniz. Ama endişelenmeyin. Mesaj geliyor. Açıklamadaki bağlantıya tıklayın ve evrenin sizin önemli mesajları öğrenin. Kim bilir, belki bir sonraki video size farklı bir yapı açar. Sevgili dostlar, bu sohbeti sizinle paylaşmak benim için her zaman büyük bir mutluluk. Yorumlarda buluşalım ve birlikte bu konuyu değiştirelim. Size bir soru. Sizce çevrenizdekileri nasıl etkiliyor? Cevaplarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Teşekkür ederim. Varsınız. Sevgili dinleyicilerim, bugün sizlerle özel bir konuyu paylaşacağım. Bu sohbet YouTube kanalımdan gerçekten biliyor musun? Gelen bir mesaj başlıklı videodan ilham alıyor. Kendinize sakin bir an yaratmanızı ve bu mesajı anlamıyla hissetmenizi öneririm. Bir fincan çay ya da kahve eşliğinde rahat bir koltuğa yerleşerek dinleyebilirsiniz. Sevginin de partnerin iç dünyası. Sevgili dinleyicim, eğer hayatınızdaki özel kişinin sizi, sizin onu sevdiğiniz sevdiği konusunda şüphe ediyorsanız, meleklerinizin size iletmek istediği özel bir var. Bu mesaj belki de şimdiye kadar fark etmediğiniz ya da emin olamadığınız partnerinizin sesini biliyor musunuz? Bazen duygularımızı anlamak için farklı bakış açılarına ihtiyaç duyarız. Bu yüzden sizi hem podcast hem de videomu izlemeye davet ediyorum. Uzanın, ben ya da bir müzik eşliğinde izleyin. Paylaşımın gücü sevgili dinleyicilerim. Eğer bu mesaj kalbinize dokunduysa YouTube videolarınızı yazabilirsiniz. Podcast bölümünün yorumlarında beni paylaşabilirsiniz. Başına da ilham alıp kendi hikayenizi anlatabilirsiniz. Pozitif enerjinizi yaymak sadece size değil, her yaşayan her şifa olacaktır. Unutmayın, paylaştığınız her güzel evrenin size sunacağı güzelliklerin habercisidir. Son olarak bu yolculukta yalnız olmadığınızı hatırlatayım. Her birinizin kalbi sevginin dinlemeyi hak ediyor. Bu mesaj evrensel sevginin özel bir parçası.
Sevginin dili. Hiç dikkatiniz mi? Partneriniz bazen uzun süre sanki tüm geleceği görmüş gibi. Bütün eder. Zorluklarda bile sizin geçmez. Her başarıda Bağının derinliği size şunu hatırlatıyor. Her zorluk aslında bağınızı güçlendiren bir sınav. Şüpheleriniz geçici ama sevginiz kalıcı. Yani plan sizi destekliyor. Geleceğe dair öngörüler. Bu geleceği şunları ediyor. Daha derin bir anlayış ve empati, ve gelişme, paylaşılan gerçeğe dönüşmesi ve koşulsuz bir sevginin varlığı. Sevgili dinleyicilerim, özel mesajın ve görsel versiyonunu YouTube kanalımda gerçekten seviliyor.
Değiştirebilecek bir konuyu konuşmak istiyorum. Sizleri sevgiyle selamlıyorum ve haydi içten bir sohbete başlayalım. Bugün burada sizinle biraz dertleşelim istedim çünkü çok önemli bir konu hakkında konuşacağız. Meleklerin bana fısıldadığı bir şey var ve bunu sizinle paylaşmadan duramazdım. Kalbinize çok yakın olan biri uzun zamandır içinde sakladığı bir gerçekle yaşıyor. Düşünsenize, bunu size daha önce söylemeyi dilemiş ama bir türlü cesaretini toplayamamış. Ve şu anda merak ediyor, acaba bu her şeyi değiştirir mi? Hepimiz hayatımızda bazen böyle kararsız anlar yaşarız, değil mi? Ya zamanlama yanlışsa? Ya karşıdaki kişi anlamazsa? Bu korkuları bu kişiyi şu ana kadar geri tutmuş. Ama şu var ki sizi düşünmek onlara hem rahatlama hem de umut vermiş. Sizin o sıcak kalbiniz, anlayış dolu tavrınız, ışığınız, bunlar onlar için büyük bir teselli olmuş. Bir düşünün sevgili dostlar, şu ana kadar birinin size bir söylemesi, harekette bulunması, hayatınızı tamamen değiştirdi mi? Çok önemli bir itiraf, özür ya da bir. İşte bu kişi de şu anda böyle bir şey yaşıyor. Sizi hayatına atması için bir anahtar olarak. Neden mi bugün? Çünkü artık bu sırrı içinde tutamayacağını hissediyor. Sizi o kadar büyük ki bu cesareti toplama ihtiyacı hissediyorlar. Düşünün bir kere, sizin gülümseyen bir bakışınız bile onların dünyasını değiştirmiş olabilir. Size küçük gelir onlar için çok önemli olur. Korkular var. Siz anlatsanız diye düşünüyorlar. Ya söylediğinizdeki o dengeyi bozarsa. Ama şu an o korkuları B bırakıp atmaya hazırlar, biliyor musunuz? Sizin yanınızda olduğunda o cesareti buluyor. Birlikte paylaşabileceğiniz anlar, gülmekten ağrıyor. Doğalca akan sohbetler ve bağı güçlendiren o anlar. Onlar bu anlardaki potansiyeli hissediyor. Bunun için savaş veriyorlar. İşte tam burada sizin desteğiniz çok büyük yaratabilir. Arkadaşlar, size böyle tanıdık geliyor mu? Belki siz de hayatınızda böyle yaşamışsınızdır. Ya belki şu anda bir size aynı hazırlanıyor.
Bu anlar tesadüf değil. Hadi durup sadece onlar için de o yüzden çok şey değiştirdiniz ama kim bilir daha fazlası sizi bekliyor. Şu an adım atmaya, dürüstlük etmeye hazır mısınız? Bunu kesinlikle söylüyor. Bu anlarda cesaret sizin ışığınız ve ortaya çıkıyor. Bu dünyada daha fazla sevgi anlayış yaratıyor. Şimdi birbirimizi biraz daha yöneltmek. Bugün melek mesajı buydu.
Herkese merhaba dostlar. Bugün derin ve anlamlı bir konuyu alacağız. Tutkularımızın bizi farkında olmadan bağladığı kişiler ve evrensel mesajlar. Bazılarınız şu anda benim tutkularım bir başını etkileyebilir diye düşünüyor. Ama emin olun, bugün konuşacaklarım sizi düşündürecek ve belki de kendi hayatınızda yepyeni farkındalık yaratacak. Tutkularınızın parıltısı, doğal olanın çekimi, yan duruşun hayatınızda biri sizin tutkularınızdan etkileniyor. Konu gözlerinizdeki parıltıyı fark ediyorlar. Bir konuda heyecanlandığınızı gördüklerinin içlerinde bir dönüyor. Bu sizi fark etmeyen bir enerji. Evrensel bir gerçek var ki en çok çıldırdığınız an, kalbinizde en çok Sizce neden böyle? Çünkü bu enerji kurgulanmış bir şey değil. Tam şey hakkında konuşurken tutkunuz adeta bir parlıyor. İnsanlara ışık oluyor. Düşünsenize, hayatınızda şu anda bu o kişi sizin gözlerinizdeki ışığı, sözlerinizdeki fark olabilir. Tutkunuzla ilham oluyorsunuz. Şimdi şunu sorun. Tutkunuzu paylaşmak istiyor. Çevrenizde insanlarda bir şeylere geliyor olabilir. Düşün. Birine tutkularınızı anlattığınız bir anda o kişi sadece sizinle olmadı. Aynı zamanda hayallerini ve tutkularını sordu. İşte bu sizin gözünüzün aydınlatmaya başlamasıdır. Domino etkisi yapıyorsunuz, farkında olun. Evrensel mesaj üç otuz üç. Hadi biraz daha derinleşelim. Size mesajı melekler bir şeyin altını çiziyor. İnsanlar sizin enerjinizi biliyor. Çünkü o enerji saf ve gerçek. Eğer bu mesaj doğruysa lütfen aşağıya üç.